Hepinize merhaba. Bugün yeni serimiz olan Dinozor dosyasının ilk videosunu çekiyoruz. Bu dosyanın ilk bölümünde Indoraptor'u inceleyeceğiz. Öncelikle Indoraptor, Lockwood Malikanesinde Dr. Henry Wood tarafından gizlice yaratılmış Indominus Rex ve Velociraptor'un bir melezidir. Çok tehlikelidir ve kilosu 1.1 tondur. Yüksekliği 3.1 metredir ve uzunluğu da 7.3 metredir. Savaş için tasarlanmıştır. Lazerlere kilitlenebilir ve onlara saldırabilir. Diğer teropodların aksine çoğunlukla dört ayağının üzerinde koşar ve çok uzun bir kuyruğu ve boynu vardır. Çok çok akıllıdır. Vücudu siyahtır ve sarı çizgiler vardır. Yumurtadan doğmuştur. Gece görüşü vardır. Çok büyük pençeleri vardır ve çoğunlukla dört ayak üzerinde koşar. Kafa yapısı Indominus Rex'e benzemektedir. Onun melezi olduğu için. Diğer orta boyutlu teropodlardan çok daha güçlüdür. Yukarı ve aşağı tırmanabilir. Saatte 25 kilometre koşabilir. Yani 60 da koşabiliyor. Çok kamuflaj olabilir. Yani çok siyah olduğu için çok rahat kamuflaj olabiliyor. Çok gelişmiş bir enerjisi vardır. Çok iyi tırmanır ve pençe gücü çok fazladır. Ve kurşun geçirmezdir. Indoraptor bir prototipti yani. Bu yüzden Doktor Wu onu satmak istemiyordu. Eğer Owen ve Claire engellemeseydi Blue'nun DNA'sını ona ekleyip yani aşırı akıllı bir dinozor ortaya çıkacaktı. Yani zaten bildiğiniz üzere Blue evrendeki en akıllı ikinci yaşam formu. Yani Indoraptor sadece bir prototipti yani. Ondan sonra gelecek Indoraptor çok daha güçlü olacaktı ama Owen ve Claire engelledi. Lockwood malikanesinde Blue tarafından Triceratops boynuzlarının üstüne atılarak ölmüştür. Ve Doktor Wu da o laboratuvardaki patlamada ölmüştür. Böylece artık bir melez yapma şansı kalmamıştır. Bu Doktor Wu'nun son kötü dinozoruydu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve bir sonraki videoyu yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.